LABUBU ilk bakışta sadece sevimli bir çılgınlık gibi görünüyor, değil mi? Ama işin arka planında düşündüğünüzden çok daha büyük bir tehlike var. Tüm dünyayı etkisi altına alan bu figürler artık çocuklar ve genç yetişkinler için yalnızca bir oyuncak değil, adeta bir sosyal statü göstergesi haline gelmiş durumda. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorumlarda görüşürüz. Uzmanlar uyarıyor. LABUBU figürleri tüketim bağımlılığını tetikliyor. Dopamin peşinde koşma alışkanlığını güçlendiriyor. Yani karşımızda modern tüketim kültürünün masum görünen ama çok daha fazlasını barındıran bir fenomen var. Kajing Lang adındaki Japon bir üreticisi var. Kör kutu sistemiyle satılıyor. Yani siparişi veriyorsunuz ve hangi ürünü aldığınızı sadece paketi açtığınızda görebiliyorsunuz. Daha önce aldığınız da gelebilir ya da farklı bir bebek de gelebilir. Beklediği bebeği alamamış olanlar sinir krizi dahi geçiriyor. Çin'de yapılan bir açık arttırmada tam 150 bin dolara satılan bir LABUBU bile var. Global yıldızların bu bebekleri kullanması bebeğin popülerlik kazanmasını arttırdı. Peki arkasındaki korkunç iddia ne? LABUBU Amerika'nın en viral oyuncağından Pazuzu ve şeytani hislerle anılan bir bebeğe dönüştü. Bir zamanlar TikTok'un en sevimli koleksiyon ürünü olan LABUBU sadece 12 hafta içinde viral bir sansasyondan internetteki korku hikayesine dönüştü. Pazuzu, Mezopotamya mitolojisinde hem korkulan hem de ilginç bir şekilde bazen koruyucu olarak görülen oldukça eski bir iblis figürü. Pazuzu birçok yaratığın korkutucu özelliklerini bir arada taşıyor. Aslan ya da köpek kafası, çıkıntılı keskin dişler, büyük yuvarlak gözler, kartal pençeli eller ve ayaklar, kanatlı pullu gövde, yılan şeklinde bir kuyruk. Bu görüntü hem korkutucu hem de kötülüğü kovmak için kötülük anlayışını simgelediği iddia ediliyor. Kötü tarafı hastalık yayabilir, felaket getirebilir, özellikle hamile kadınlara ve çocuklara musallat olan iblis Lamashtu ile bağlantılıdır. İlginçtir ki Pazuzu'nun tasvirleri Lamashtu'yu uzak tutmak ve kötülükten korunmak için evlere, yatak başlarına veya boyuna takılan tılsımlar olarak kullanılırdı. Yani şeytanı başka bir şeytanla kovma mantığı vardı diyorlar. Pazuzu'nun tipik tasviri şöyle. Kocaman, dişleri görünen bir gülüş, alaycı ya da korkutucu yüz ifadesi, garip ve rahatsız edici enerji hissi, yabani hayvan veya yaratık karışımı görünümü. Labubu'nun tipik tasviri de şöyle. Çıkık gözler, bazen hafif yuvarlak ama dikkat çeken şekilde iri, geniş dişli hafif alaycı bir gülüş, masum oyuncak havasının altında tuhaf bir aura, yaratık benzeri bir tasarım, insansı değil, fantastik canavar tarzı. Peki LABUBU ve Pazuzu'nun arasındaki ortak noktalar neler? LABUBU ismi Akad dilinde canavar hayvan anlamına gelen Labbu'ya çok benziyor.
Hem LABUBU hem de Pazuzu hem sevimli hem de ürpertici bir etki veren kocaman bir gülümsemeye sahip. İkisi de tüylerle kaplı. Bu da onlara vahşi ve alışılmadık bir görünüm kazandırıyor. Asılarak taşınmaları. Pazuzu tılsım olarak boyunda asılırdı. Tıpkı her yerde gördüğümüz LABUBU anahtarlıklar gibi. LABUBU bebeklerine hayran olup almak için birbiriyle yarışanlar artık kötü enerji yaydığı gerekçesiyle bu bebekleri ya atıyor ya da yakıyor. Çünkü artık Labubu'da Pazuzu'nun etkisi olduğunu düşünüyorlar. Hint komedyen Bharti Singh vlogunda oğlunun LABUBU bebeğinin eve garip ve yaramaz bir enerji getirdiğini söyledi. Görünüşe göre bu bir şakaydı. Çünkü bunu oğlunun yaramaz tabiatıyla ilişkilendirmeye çalıştı. Bharti bebeğin eve geldiğinden beri Golla'nın garip davrandığını dile getirdi. Bharti şöyle dedi. Eskiden böyle değildi. Şimdi etrafta koşuyor, eşyaları fırlatıyor, bağırıyor ve hiç söz dinlemiyor. Videonun ilerleyen kısmında Bharti belki de fazla tepki verdiğini ya da parasını boşa harcadığını ama o an kendisine doğru gelen şeyi yaptığını söyledi. Komedyen artık daha fazla risk alamayacağını, insanların sürekli bebeğin ürkütücü göründüğünü söylediğini belirtti. Bharti şunları paylaştı. Belki fazla tepki verdim, belki paramı boşa harcadım ama artık daha fazla risk alamazdım. Herkes onun ürkütücü göründüğünü söylüyordu. Hatta çantama astığımda tanımadığım insanlar bile durup bunun ne olduğunu soruyordu. TikTok çılgınlığına dönüşen LABUBU bebekleri İngiltere'de güvenlik gerekçesiyle yasaklandı. İngiltere'deki mağazalarda çıkan kavga ve karışıklık sonrası Pop Mart LABUBU bebeklerini satıştan çekti. LABUBU bebekleri yüzeyde masum ve sevimli görünse de ardında yatan karanlık hikaye ve tehlikeler aslında göz ardı edilmemeli. Tüketim çılgınlığının bir parçası haline gelen bu oyuncaklar bağımlılık yapmanın ötesinde bazı kişilerde garip ve rahatsız edici enerjiler yaydığına dair ciddi iddialarla gündemde. Üstelik mitolojik Pazuzu gibi karanlık figürlerle olan benzerlikleri işin doğaüstü boyutunda düşündürüyor. Unutmayın, bazı trendler sadece eğlenceden ibaret olmayabilir. LABUBU örneğinde olduğu gibi. Popülerlik bazen tehlikenin maskesi olabiliyor. Videolarımızı daha fazla kitlelere ulaştırabilmemiz için bize destek olmayı unutmayın. Videolarımızın YouTube ana sayfada görünebilmesi için Hype butonuna tıklayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.